Evet beyler merhabalar, ben Bro Oyun. Şimdi biz gene Skywars dördüncü sezon oynuyoruz. Evet beyler, en son çok para da kastık. Ve şuna da basalım. Heh. Ama en kötü yer bak. Ha doğru. Insane modu. Hızlı bir şekilde. Insane modunu alacağım ben. Beyler normal modu en kötü mod zaten. Hiçbir boka yarayamaz bir mod. Evet, başlayalım. Başladım. Ee, Allah. Bakın en azından insane. Evet. Aa, basabilince zaten giyebiliyormuşuz bu arada. Ben bunu unuttum. Yani bilmiyordum hiç. Evet, bu yüzden ben basa basa yapacağım. Ben speedrun gibi basıyorum çünkü artık bunları böyle. Ee, ve bir sandık daha vardı. O nerede? Hah, şurada zaten. Heh. Eee, şimdi bitti sizin derken. Şimdi öldünüz. Bekle, bu ne? Ha, daha iyi. Hızlı doldurma yapamıyorum ki. Bakın yapamıyorum. Bu oyuncak ya, adeta oyuncak bu. Bunu yapmak çok süre alır. Her seferinde ben herkes öldür. Ve ben nasıl bir can yutabiliyorum? İmkansız bir şey bu. Lan kim bana bir şey attı bu arada? Aa bakın dolduramıyorum zaten. Ne kötü bir şey bu. Bu arada buna bu bana isabet edecek gibi duruyor. Bak şu isabet. Abi bu da isabet edecek derken. Of. Niye bu kadar salakça şeyler? Sana bir isabet edeceğim şimdi, göreceksin. Bu arada bu en güçlü, tam bu en güçlüsü. Bir de bana kılıç verilmemesi de çok saçma bir şeydir. <gasps> Ya sen hile yaptın. Seni öldürmeye geleceğim, bekle sen. Sen orada bek. Abi sen, sen bana nasıl vurursun? Yemin ederim seni öldüreceğim artık. Gel gel. Gelsene lan it herif. Sen bu yüzden kork. Her sefer zaten öldüm ki ben. Bok yaparım ben bunu. Ben bunu bok hallederim. Her şey hızlıca yukarı çık ya. Kimse bana vurmasın. Aa, sıçtım. Sıçtık. Al. Al zaten öldüm. Ben kendimi öleceğim. Siz beni öldüremezsiniz. Tamam. Orman tarafından öldürdük yoksa. Zaten bok tarafından ya. Burası bok gibiydi. Zaten bu ne en kötü. Ya of, nefret ediyorum bu oyunculardan. Ya ne kadar katılmışlar. Yok artık ya. Çok katıldılar gene. Heh, tamam, nomad. Zaten bir nomad eksikti. Bok gibi yer. Ben ama arkadaş olurlarsa ben olurum, olmazlarsa işlerini bitireceğim kendi başıma.
Yok ya, zaten ok olmadığı sürece, yani yay olmadığı sürece ve ok olmadığı sürece ben ölüyorum sadece. Yani ok yay gerek sadece bana. Yani salakça şeyler çıkıyor ki yani hiçbir bok çıkartamıyorlar. Bu sandıklar bok gibi şeyler çıkartıyor. Her şey tamam. Her şeyi. Aa, bu arada yine işiniz bitti. Abi de yeni bir zırhmış derken bu. Tamam. Ee, tamamdır abi. Ha, hızlı koşuş. Ve şunu tak. Ve şunu tak. Ve sonra bunu al. Sonra hız sürat iç. İşinizi bitireceğim lan sizin. Tamam. Şimdi ne koyayım buraya? Abi ama bu en kötüsü derken. Of! Ya kötü ya. Yani şey, bu kötü. Bu arada bu bana isabet edecek gibi duruyor. O yüzden ben bu laneti... Zaten seni öldüreceğim ben. Dur ya, sen bekle orada. Vaa! Geldi bok gibi. Öl öl. Lan ölsene it herif. Niye ölmüyorsun? Seni öldüreceğim ben. Ha, kolay öldün aslında zaten. Ha, altın elman. Oo maşallah abi, kaç altın elmam var benim. Bir de sen mal mısın? Yenilenme içmemiş. Korkak bir oyuncuydu o zaman. Al, bu kaç vuruyor? Aa, aynı vuruyor. Aynı şeymiş bunlar. Ee, lav var. Lava işe yaramaz da ben şuraya bir T F T patlatayım. Heh, T F T. T N T patlattım buraya. Gel lan buraya sen. Sen bir şuraya bir gel. Gel, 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 gel. Ha, korkaksın işte. Hala seni öldüreceğim. Hay deni bak. Beni atmaya çalışacak. Gerçekten mal gibi oynayacaksın galiba sen. Gel, gel, gel sen bu, sen bir gel buraya. Gel, gel. Korkak herif. Lan ölsene. İt herif ölmedi bir de. Aa dur, sen benden kaçmaya uğraştın derken. Gel. Geber artık. Ah, tamam, kolaydın. En kolayı sendin zaten. Ok gibi oynadın. Sandık aç da. Ben kaçacağım. Öleceğim çünkü. Abi zaten bana vuracaklar. Bok gibi vurmaya uğraşacaklar gene. Evet ya. Aa, bakın orada kaç kişi var. Üç kişi zaten orada. Herkes, herkes orada yani. Ben o zaman bok öldürürüm. Aa, yayım var. Ve çok ok... Siz bittiniz ki. Benim çok okum var şu anda. Aa, vurdum bile. Tekte vurdum.
<laughs> Sen zaten benden korkak gibi kaç anca. Salak tarafından kaçtı. Ya sandığı çaldı bok gibi. Of ya, bu en kötüsü oldu. Peki ne var orada? Hiçbir bir bok yok. Ben oraya bir T F T patlatayım. Heh. Ya bir sen eksiktin aç götü. Zaten sen en bokusun. Salakça boklu. Tamam her neyse şurayı bir T F T. Hoppa. Tamam attım oraya bir T F T. Şimdi işiniz bitti. Patladı. Tamamdır hadi. Gelin şimdi şuraya. Lan şurayı bir isabet edemiyorum. Ya ben bu oyuncuya isabet edemiyorum. Hadi bir zahmet. Tamam gel hadi. Ha korkak bu arada bu lanet. Bu zaten çok korkakça oynuyor. Bakın ya vuramıyorum. Vuramayacağım artık ben. Zaten okum da bitecek boşuna. Bir dakika ya, benim okum kaç? Ha bok gibi azalmış bir de. Daha kötüsü. Bek. Bir dakika ya, siz neredesin? Ha sen oradasın, tamam. Gel. Gel. Lan hadi sene. Ya bir oyunun kasması eksikti zaten. Oyun laneti. Ha vurdum gene. Hadi. Ölecek. Oh, hayır ya vuramadım. Her şey ya, sana ışınlanıp seni öldüreceğim. Sana ışınlanacağım ki. Gel. Gel sen. Aa, Hasan öldün. Tamam kolaydın sen de. Sen asıl en kolayıydın. Bok gibi oynadın. Ha. İşi bitti. Ha ha ha. Şu oyuncuydu işte beyler. Şu oyuncuyu yendim. Bu en kolayıydı ya. Dünyanın kolay oyuncusuydu. Bakın bu oyuncuyu öldürmüştüm ben. Abi gene mi Nomad ya? Nomad'dan nefret ediyorum. Şu Steve'e bir el sallayayım bakalım ne diyecek bana şimdi. Her şey zaten bir şey demez. Ee, hızlıca şunları hazırla, şunları hızlı bir şekilde giy. Dokunarak giydim. Tamam hadi. Tamam elmas bot. Ee, şunu aç artık. Hadi hadi tamam. Şimdi şu mu daha iyi, bu mu daha iyi? Her zaten ikisi daha iyi. Tamam. Ee, şimdi de şunu ye. Çünkü herkes bana doğru gelmesi çok yüksek. Evet ya öyle. Tamam. Zaten bana birisi bile geliyor. Bir dakika onu öldürmem gerekecek şimdi. Ee, tamam bu daha iyi bir kılıç zaten. Şimdi sıçtınız. Gel. Lan gelsene. Lan. Sen arkadaş olmak istemeyeceğim bu arada galiba. Çünkü yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsan senin işini bitireceğim daha sonra. Aynı ismi hatırlayacağım, seni öldüreceğim ondan sonra. Her şey ya bu arada bana saldırmak istemiyor herhalde. Bakın saldırmıyor şu an. Ninja Kaimi. Gel şuraya sen de.
Hadi. Hadi ha, salak gibi vurdun. Kendine vurdum bir de. Salak gibi attı yere. Salak gibi yere attı Ender incisini. Oo, geldi bok gibi. Aa! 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 Delirdim be. yedi altın elmam var. Evet, eğlenceliydi işte. Tamam, ben nereye atayım şimdi Ender Pearl'ümü? Lan kaskı vardı ya, kaskı nerede peki? Kaskı da bok gibi yok. Ee, yok beyler, bu en saçması ya. Kaskı nasıl yok bende? Bende kask olması gerekiyordu. Her şey ya, o Steve'i de öldürelim. Zaten aa derken çok kişiymişiz ya. Ama bak şu Steve beni öldürmeye gelir. Kesinlikle, o yüzden orayı kapatayım da Steve beni öldürmeye gelmesin. Hayır ya. Zaten vuracak bana. Sen bok bir Steve'sin. Zaten arkadaş olmayacağını biliyordum. Bekle sen orada. Ben seni şimdi öldüreceğim. Abi açamıyorum üstüne de. Ha açık. Gel. Gel. Lan ölecek. Hadi. Hadi. Yes. Hadi. Yes. Tamam. Ya. Ya hadi. O bir kaç. Ben öleceğim. Abi. İyi ki can yenileniyormuş. Canım iyi ki daha hızlı yenileniyormuş. Abi ya iyi ki böyleymiş. Tamam. Ee, en önemli şeyi elime alacağım şimdi. Neyi daha önemli? Bu daha önemli. Tamam. Bu bir. İkincisi. E, ikincisi ne önemli? Ateşe dayanıklı tabii ki de ya. Herkes bana ateşle saldıracak. Ha şu da önemli. En önemlisi bu çünkü. Bakın ya zaten çok önemli bu. Ha oklar. Oklarını da çalacağım şimdi. Oklar en önemlisi. Ee, koruma bu. Tamam. Hazırız ya artık gerçekten. Her neyse. Bunları almaya hiç gerek yok. Daha şu hızı alalım ama. Bu hız önemli bir şeydir. Alalım. Tamam. Hazırız ya beyler. Tamam hazırız. Biz hazırız temelli. Kendi kafamıza tek attık da. E beş kişi daha dört kişi kalmış. Ne kadar fazlaysa bu kadar. Rüya birisi beni oklayacak gibi duruyor bu arada. Çünkü öyle hissediyorum. Öyle hissediyorum çünkü. Şu anda beni oklayacaklar gibi görünüyor. Her seferinde ben oraya gidiyorum, şimdi işleri bitti onların. Geliyorum lan, yanınıza geliyorum şimdi. Aa sen oradasın. Yapma. Gel. Gel gel. Sen gel. Aa, salak tarafından öldü. Zaten bebeydin sen. Acayip bebe gibi oynadın. Aa bir de ölmedi ya bok gibi. Ha sen beni oklamaya çalışıyorsun oradan. Seni asıl ben şimdi oklayacağım.
Ha ha ha. Orman tarafından ben kazandım. Ha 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 ha. Çok kolaydı ya. Asıl en kolayı buydu. Yok artık bana kaç kişi katıl katıldı gene ya. Yok artık. Artık ben bile basamam bu kadar kişiyle. Asıl çok hızlı basma zamanı o zaman. Vay, kritik kritik. Çok komik. Hadi. Heh. Ya bir memorial eksikti derken ya orman herif eksikti. Ha böyle önceki arkadaşla biz burada savaştık galiba. Yani biz burada kapışmıştık. Yani işte ya arkadaş olmuştuk. Eski videoda. Önceki. Şurada bir sandık var bir de ya, o ne? Neyse hiçbir boka yarayamazdır şimdiye kadar. Hayır ya, vuruşmuş derken. Sonsuzluk olsaydı herkesin işi biterdi. Hadi ver. Tamam. E, şimdi ne eksik? Tam bu eksik. Abi de yeni bir yay verildi. O ne? Oo, güç bir. Aa, alev mi? Bu daha iyi bu arada. Bu daha iyi. Güç. Güç daha iyidir. Ya ama botum yok. Bu en sıkıntısı. Botun olmaması çok kötü. Herse şimdi kafama bir şişe atayım. Ah be, atamadım. Herse herkes yutabilirim şimdi. Gel şuraya. Ha salak, kendisi bir de kaçmaya çalışıyor. Salak mısın be? İt herif. Sen bu arada korkaksın. Sen korkak gibi oynuyorsun şu an. Her neyse ya, seni oklayamam zaten oradan. Lan sen kime vuruyorsun lan? Zaten sana hiç vuramadım. Bok herif. Seni şimdi vuracağım. Ha öldün, tamam sen öl. Sen öl. İt herif. Bir de bana vuruyor izinsiz ya. Şerefsiz tarafından. Geber. Lan gebersene it. Neyse ben şimdi seni öldüreceğim. Sıra sendeyim. Ha! Aa sende hiçbir şey yok. Sıçtın ki o zaman sen. Yes. Yeah. Aa. Ye boy, tam vuramadı zaten. Ölmem ben lan. Ha kaç zaten. Korkak bebeği gibi kaç. Sen işe yaramazsın. Dur ya, birisi bana mı geliyor yoksa? Tamam kimse yok. Zaten eziksin bu yüzden işte. Aa şurada gizlenmiş birisi var. Gizlendi birisi oraya. Dur ya, kim o? Herse birisi değil. Dur şuradan vurabilir miyim ben? Ah be, vuramıyorum.
Bir de o yukarıdaki sandığı nasıl açtı lan o? Yo, bu en imkansızı. Bir dakika ya. Sandık çalmaya gitti ya beni öldürmek için bok gibi derken. Evet, böyle yapmaya geç gitti çünkü. Bekle ya bir dakika. Ben onu öldürmeye daha çok yeni başladım. Ee, elmas kılıç yok. Tamam, her neyse artık. Ha, ölmüş mü derken ölmemiş ya. Derken o kişi değilmiş. Ya bu zaten işe yaramaz. Gel şuraya. Gel. Ye boy. Vurdum da öldü bir de üstüne de. Orman tarafından. Ee, peki o kişi nerede peki? O kişiyi asıl öldüreceğim. Heh, geliyorum lan yanına. Senin yanına geliyorum. İt. Ha zaten benim okummuş. Benim okum bu. O zaman ben buraya vurduysam ben de şuraya gidiyorum demektir. Orada o kişi çünkü. O kişi temelli orada. Gel. Aa! Gel lan buraya. Lan it herife vuramıyorum. Ha tamam vuruyorum. Ha hile yapıyorum. Ölüyorum diye derken ben öldüm öldüm. Kaç. Sen kaç bence de artık çünkü sen sıçtın. Abi sen hile yapıyorsun. Gel lan buraya. Öldü. Tamam. İşim bitiyordu zaten ya. Orman tarafından bitecekti. Bakın. Hileyle yendim onu. Aşırı komikti. Aa sen oradasın. Gel şuraya. İt. Bakın zırhını görüyorum en azından onun. O şapşal herifin zırhını görüyorum. Salak herifin zırhını. <gasps> Geldi. Hayır. Hayır. Geldi bok gibi ya yanıma. Hayır öldüm ben. Zaten hile. En göt vereni bu şerefsizdi beyler. En sıçmık herif buydu. Ya işe yaramaz tarafından ya sen nasıl bana full vurdun? Bu çok imkansızdı. Aşırı imkansız buydu. Daha iki kez kazandım ya zaten, nefret ediyorum artık. Kartı beyler bir güç iki, bir de üstüne de sonsuzluk. En iyi şey bu. Bir de güç iki değilse bu daha iyi. Yani o daha iyi değil. Her sefer ben şimdi herkesi oklayabilirim kolay bir şekilde. Şimdi sıçıştasınız siz. Şimdi ağzınıza tükürebilirim. Gelin bakalım buraya.
Aa! Bu arada birisi bana T F T attı sandım. Ha dur. Ben mal mıyım ya? Ben niye oraya gitmiyorum? Tam bir salağım ben. Gitmem gerek oraya. Heh. Aa, beni okluyordu bak. Beni oklayamadı. İt. Beni oklayamazsın zaten. İt, sen kim kim okluyorsun? Tamam bak. Çalmış bir de sandığı ya. Bok gibi çalmış şimdi. Aa, bir dakika ben şunu takayım. Heh. Ama bu arada korkuyorum ya. Çünkü burada çok... <gasps> Beyler orada gördüm ha. Lan nerede o? Aa, sen kaçıyorsun. Gel. Gel şuraya. Ha, ölüyorsun sen. Ya neredesin sen bu arada ya? İt herif. Kaçtı. Her neyse ya. Zaten Ender sandığı gerek bana. Ender sandığı yavaş. Aldım. Tamam. Şimdi iş, işleri bitti. Tamam. Hadi bakalım. Sizi yeneceğim şimdi. Aa bir dakika, o kişiyi şimdi gördüm derken. O kişi aşağıda. Evet. Sıçtın. Gel. Korkak. Korkak herif, neredesin sen? Oh, şuradasın. Lan burada değil. Beyler, o şerefsiz benden nasıl kaçtı? Benim o gölgeyi görmem gerek acil. Yoksa asla yutamam o oyuncuyu. Salak ya, gizlendi bir de. Gizli kostüm almış. Gizlenme kostümü almış kendisine bir de. Her neyse şuraya yol yapayım. Tamam. Burada birisi bana yanıma geliyor gibi geliyor. Çünkü öyle. Neyse şu sandığı aç. Tamam. Tekrar. Aa bak, herkes buraya gelmeye de uğraşıyor zaten. Tahmin etmiştim. Hadi ya korkak herif. Vurdum. Tamam. Ha, üç canlısın. Üç can. Ha, tek attım. İki kişi, o da görünmez adam. Nerede o? Onu öldürebilirim kolayca. Ha, şu eksik zaten. Tamam, bu eksik. Şimdi sen de ben kaldık salak oyuncu. Neredeysin sen şimdi? Gölgeni bir bulursam seni anında öldüreceğim. Aa, bir dakika. Bir şey mi gördüm ben orada az önce? Çünkü öyle gördüm. Aa! Bir dakika, gölge oyuncusu orada gördüm sanki. Dur şunu açayım. Ha, açabiliyorum zaten. Gölge oyuncusu gel şuraya adam gibi. Adam değilsin o zaman yoksa. Zaten adam değilsin. Beni zaten her gün oklayan şapşal herifmiş. Aa, artık açamıyorum. Sıçmık gibi açamıyorum. Beyler ya, lanet oyuncu nerede? O salak oyuncuyu acil öldürmem gerekiyor. Aa derken bu kutuyu açabiliyorum. Güzel. Hayırlısı alalım bari.
Şimdi altın elma yiyelim. Tamam. Beni asla düşüremezsin oyuncu. Bak. Gördüm seni. Aa! Gel şuraya. Gel. Gel. Ya gel dedim. Yok sen nasıl kaçtın? Ya seni hala bırak. Dur lan seni ben göreceğim. Ondan sonra senin işini bitireceğim. Şap şap. Salak ya. Sen oradasın. Ha! Kolaydın. Şapşalca oynadın aslında. Ah. Yok artık beyler ya, görünmez adamı yendim. Ha bekle şu oyuncuyu bir şöyle yapayım. Ha. Her şey zaten umursamadı beni. Yok, yok artık beyler, görünmez şeyi öldürdük ya. İlk kez görünmezciyi bir de okladık. Ben ilk kez okladım ben bu görünmez adamı. İlk kez yani hayatımda ilk kez okladım. Şimdi kuvvet içeceğim. Ondan sonra şunu açacağız abi. Şunu takacağım da. Lan ben nasıl burada bu zırhın canı gitti? Yoksa birisi bu adamı vurdu. Abi. Ha tamam, oyunu kasmadı. Ya aynı şey niye çıktı derken. Her şey aynı şey. Of. Bir kuvvet daha. Dur ya sen bana gel geliyorsun şu an. Ha dur gelmiyormuş derken. Sen hile. Abi oha. Sen kaç vurdun bana? Yok artık abi. Gel. Ağzı saçımı kes. Ya salak. Seni ben nasıl öldüremem? Sen sıçmık bir oyuncusun. Sen tam bir sıçmık herif oyuncusun. Al katılamıyorum bir de sizin yüzünüzden. Katıl. <laughs> Bakın şu oyuncu da delirdi. Ben de delirdim. Ha tamam. Ha Sıhhire'yi seviyorum. Tam burası daha iyi. Keşke şu altınlar alınsa ya. Onu istiyordum ben. Neyse. on süre. on kaldı. Şimdi de başlıyoruz oyuna. Ha dur insane. Hızlı bir şekilde. Yoksa asla yapamam. Ya bir de üstüne herkes katılmış. Tamam insane daha iyidir. Tamam. Tamam her şeyi tak. Sonra da hız iksiri iç. Tamam. Evet şunu aç artık. Ha şunu tak derken. iki bir. Hadi tamam. Ya oyuncular yüzünden kullanamıyorum ki bunu. Bakın oyuncular tarafından bunlar. Ku of ya korumaymış bir de. Güzel bir şey çıkmış. E, peki bu ne? E, beyler ya bu daha iyi. Bu kılıç çünkü daha çok vuruyor. Gel.
Gel. Ye. Hayır ya, nasıl vuramadım. Ye, vurdum. Yes. Ya derken nasıl vuramıyorum artık. Abi imkansız. Ha tamam vurdum. Vur. Vur. Ha ölüyorsun zaten. Öl. Hadi. Öl. Hadi. Yes. Son bir canlı kal. Ya malsın sen derken. Bir dakika. Benim canım az kalmış. Canım çok gımıcık çünkü. Al. Bu oyuncu da şimdi şar yenileniyor yani. Kerli mi? Bu şapşal oyuncu da kim? Aa, <laughs> böyle bu arada çok komik savaş yapıyorlar. Görüyor musun? Ah, bu birisi bu arada ateş ediyor. Aa, bu şerefsiz öldürdü ya. Of. Seni öldüreceğim. Seni temelli öldüreceğim şimdi. Hadi ya, korkak. Böyle tam bir korkak oyuncu derken bu. Abi sen malsın. Nokta ya gerçekten. Abi ben pes etmiyorum. Seni öldürmeye geliyorum. Ge gebereceğim şimdi. Gel gel. Ya hayır, yendi. Beni yendi ya. Of, beni öldürdü bok gibi. Zaten ya hile yaptı. Senin yenilenmene sıçayım ben. Senin yenilenme götüne sıçayım. Yenilenmeden nefret ediyorum. Tamam. Ha bir de tam zamanda katıldım da. Of, en kötü yer. Rainbow'dan nefret ediyorum. Ya ben zaten hiçbir bok çalamam burada. Yani almaya uğraşırsam bile herkes beni yutar anında. Ay hızlıca insane. Tam insane yaptım. Zaten insane zaten ben yaptığımdan dolayı oldu. Tamam hızlıca giy şunları. O sandığı da alalım. Aç. Tamam. Ee, bu eksik. Tamam. Şimdi de ne eksik? Şu şunu alayım dedim ben, ne olur ne olmaz. Tamam beyler, şimdi de bir sandık daha var. Ha sandık başka yok derken. Her şey ya abi ya ışınlanmış. Sen malsın. Seni öldüreyim o zaman. Dur seni öldürmeye geliyorum. Bekle ya, şu şapşal herif bana oklar diye ben de şurayı kapatayım. Heh, tamam şimdi seni seni öldüreceğim. Geliyorum yanına. Ha salak, zaten dolduramıyorsun. İt herif, seni öldüreceğim. <laughs> Ya salak, patlattım seni. İt. İt şapşal. Gel. Abi ya ben de nop gibi attım. Ha sen de nop gibi attın. <laughs> Endirincisi bu yüzden salak işte beyler. Endirinci bok gibi. Bak ya of, her şey de çıkıyor onlara be. Bana bir bok çıkmadı. Hiçbir bok çıkmayıp durdu bana. Asıl en salakça şeyler çıkıyor. Böyle insane modunda mı yoksa kötü? Ben bunu düşünmeye başladım çünkü.
Tamam, seni öldürmeye geliyoruz artık. Seni şimdi öldüreceğim. Bekle, şunu kapat. Heh. Seni böyle böyle öldürmeye geleceğim. Hasalak tamam düştü. Ha derken ışınlanmış. O zaman burası ben, bana kaldı. Aa der, derken açamıyoruz ya bok gibi. O zaman Ender sandığı da bok açılır bu saatten sonra. Ender sandığı açılmaz asla. Aa bir dakika, ona saldıracak şimdi. Tamam. Kaçtık da. Heh, şu kar toplarını alayım bari.